Merhaba dostlarım, yeni bir inceleme videosuyla birlikte tekrardan beraberiz. Bugünkü inceleme videomuzun konuğu Kuba Superlight ailesinin yüz yirmi beş cc'lik cruiser tarzdaki motosikleti. Bugün bu motosikletin bütün artılarından, eksilerinden, kronik sorunlarından bahsedeceğiz. Motorumuzu arkadaşımıza yeni aldık. Hemen hemen bin kilometreyi doldurduk sayılır. Bu süreçte yaşadığımız sıkıntılardan bahsedeceğiz. Diğer Superlight kullanan arkadaşlarımızın gördüğü sıkıntıları, deneyimleri bu videoda sizlere aktarmış olacağız. Tabii finalde tercih edip etmemek size kalmış bir şey. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden inceleme videomuza geçelim. Birçok motosikletçi kardeşimiz diğer motosiklet tarzlarında deneyim kazandıktan sonra abi ne istiyorum biliyor musun? Şöyle geniş bir seleye oturup, sisi barıma yaslanıp, ellerimi, kollarımı, ayaklarımı uzatıp şöyle yayla yayla bir yolculuk yapmak istiyorum diyor. İşte bu havayı yaşamak isteyen kardeşlerimize Kuba Superlight ailesi merhaba diyor. Bu ailenin en ufak kardeşi şu an yanımda. Ufak deyip geçmeyin, ufak ama işlevi büyük olan bir makina. Peki bu makinamızın özellikleri neler? Makinamız yüz yirmi beş cc, on buçuk H P gücünde, tek silindirli, beş vitesli, hava soğutmalı ve on iki buçuk litre depo kapasitesine sahip bir makine. yüz yirmi beş cc ne demek? A bir ehliyet türüyle bu havayı yaşamanıza imkan tanıyor demek. Küba'nın resmi sitesinde önceden A bir ile kullanılabilir yazıyordu ama artık A iki ile kullanılabilir yazıyor. Fakat bu bir saçmalık çünkü yüz yirmi beş cc'nin kurallarında şu var. Eğer makine yüz yirmi beş cc'yi geçmiyor ve on bir kilovatı geçmiyorsa bu makineyi A bir ehliyet türüyle kullanabilirsiniz. Bakın altını çiziyorum. A bir ile bu makineyi kullanabilirsiniz. Çünkü makina yedi nokta sekiz civarlarında bir kilovata sahip ve yüz yirmi beş cc'yi geçmiyor. A bir ehliyet türüyle kullanılabilir. Nokta. İkinci güzel özelliği de makinamız enjeksiyonlu. Şimdi Çinli motosiklet üreticilerinde belli bir tabu var. yüz yirmi beş cc mi? Cruiser mı? Çinli mi? Yapıştır karbüratörü gitsin. Bu yıllardır böyle, hiç değişmiyor. Yani firmalar kendilerini geliştirmiyorlar. Dayıyorlar karbüratörü, yolluyorlar. Fakat Kuba Superlight ailesi burada bu tabuları yıkmış gözüküyor. İkinci olarak söyleyebileceğim en güzel özelliği ön ve arka fren sistemi disk fren sistemine sahip. Burada da bu Çinli üreticiler aynı şeyi yapıyor. Yani yüz yirmi beş cc ise kampana fren sistemini yapıştırıyor ve yolluyor. Burada da bu tabular yıkılmış. Yani harika bir şekilde ilerliyoruz şu an. Bununla da kalmamışlar. Common Brake System olarak adlandırdığımız ortak fren sistemi, yani kombine fren sistemini koymuşlar. Bu ne demek? Siz önü sıktığınızda arka fren de dahil oluyor ya da arkayı sıktığınızda ön fren de dahil oluyor. Bu da muazzam bir olay. Yine bununla da kalmamışlar. Makinamıza balansör koymuşlar. Balansör yani tek silindirli bir makine için vazgeçilmez bir şey olması lazım. Çünkü tek silindirli makinelerin en büyük derdi nedir? Titreşim. Balansör de bu titreşimi olabildiğince yok etmeye çalışıyor. Fakat Kuba Superlight ailesinin balansör mühendisliğini çok çok beğendim. Çünkü sadece çok yüksek devirlere çıktığında bir titreşim oluşuyor. Krankımızın vites dişlisine güç aktardığı bir dişlimiz var. Bu dişlimize ekstra bir dişli takılıyor ve gelen gücü ve torku biraz kısarak titreşimsiz bir şekilde aktarmasını sağlıyor. Tüm bu genel özelliklere baktığımızda bu saydığım tüm özelliklere, yani enjeksiyon olması, ön arkanın disk olması, balansör olması, kombine fren sisteminin olması, tüm bu özelliklere sahip olabilmek için ya bir Japon malı olması lazım ya da iki yüz elli cc ve üstü bir motosiklet olması lazım. Fakat Kuba Superlight ailesi tüm bu özellikleri yüz yirmi beş C C'lik bir makinede kullanma şansı tanıdılar bize. Gerçekten teşekkür etmek lazım. Özelliklerinden devam ediyorum arkadaşlar. Selemiz gayet geniş. Özellikle sürücü selesi çok çok geniş ve çok rahat. Artçı için birazcık sert, onu söyleyelim. Ayak marşımız var. Bu da çok güzel bir özellik. Bazen koymuyorlar ama makinamızda var. Çünkü bazen marş sistemimizde bir sıkıntı olabiliyor. Örnek veriyorum, akü boşalmış olabilir. İşte bu tarz durumlarda ayak marşı hayat kurtarıyor. Bu arada ayak marşının videosunu şöyle sol tarafa bırakıyorum. Videodan sonra göz atmanızı öneririm. Ekstra olarak yan ayak sensörümüz var. Yani eğer motosikletimiz vitesteyse yan ayaklı açarsanız motosiklet stop ediyor. Yine aynı şekilde bir tane orta sehpamız var. E, bu da neyde kullanılabilir? Bakım yaparken kullanılabilir ya da motoru uzun bir süre garajınıza koyacaksanız kullanılabilir. Bu da çok güzel bir özellik. En çok hoşuma giden özelliklerinden biri koruma demirinin olması. Bu yeni başlayan arkadaşlarımız için çok çok önemli. Ama koruma demiri de gerçekten görevini çok iyi şekilde yapıyor. Yani birçok motosiklet koruma demiri koyuyor ama süs olarak duruyor orada. Bu makine birkaç defa düştü. Yeni alan arkadaşım birkaç defa düşürdü. Ve motorun sadece koruma demiri ve elciklerin köşesi zarar görüyor. Ayna kırılmıyor. Yan ayaklıklara bir zarar gelmiyor. Özellikle artçının yan ayaklarına bir zarar gelmiyor. Bu açıdan koruma demirini çok başarılı buldum. Motoru alırken çantaları ve ön süperlik camı üzerinde geliyor. Bu da güzel bir şey çünkü hani aksesuarla uğraşmıyorsunuz çok fazla. En azından ana aksesuarlar üzerinde olmuş oluyor. Çantası, ön siperlik camı. Bu da çok güzel bir şey. Bunlar makinamızın iyi, hoş, güzel yanları. Bir de makinamızın can sıkan noktaları var. Örneğin ayak pediyle vites pedalının arasında çok bir boşluk yok. Yani ayak oraya biraz zor giriyor. Hadi spor ayakkabı giyerken sıkıntı yok da yarın öbür gün bot giydiğinizde bu size bir sıkıntı yaratabilir. Ayak oraya biraz zor giriyor. Bu sıkıntılı bir durum ama ayarlanabilir. Yani ayak pediyle biraz oynanarak orada bir boşluk yaratılabilir. Diğer sıkıntılarından birisi çok fazla vites geçişi yapıyorsunuz. Bu biraz canınızı sıkabilir, açık açık söyleyeyim size. Yani hani bazı viteslerin bir tolere hızı vardır ya, örnek veriyorum bir bayıra yaklaşmışsınızdır, üçte gidiyorsunuzdur. Hani bu makine üçte buraya çıkar gibi düşünürsünüz ama o ivme bile anında eriyor. Çünkü e, makine çok çabuk devirden düşüyor. Çok sık vites düşürüp vites arttırabilirsiniz. Bu konuda biraz canınız sıkılabilir. Ondan bahsedelim size. Diğer can sıkıcı noktası da kademeli hızlanıyor. Yani örnek veriyorum, tek kişiyken hadi bir nebze iyi de eğer artçınız varsa öyle araçların aralarından yok sollayayım falan asla bu işe girişmeyin. Çünkü makine zaten yüz yirmi beşlik ve cruiser bir makine. Böyle bir iddiası olmayan bir makine.
Çok kademeli bir şekilde yavaş yavaş hızlandığı için bu bir tık canınızı sıkabilir. Yani bir nevi scooterların mantığı gibi. Bir başka can sıkıcı nokta, debriyajı biraz ileride kavruyor. Ee, belki kullandığınız motosiklette debriyaj biraz yakından kavruyor olabilir ama bu makinalarda sıfır geldiğinde debriyaj bayağı bir ileride kavruyor. Buna bir ayar çektirebiliriz. Bunda da öyle çok büyük bir can sıkıcı olay yok. Sele rahat dedik, geniş dedik ama uzun yollarda sırtlarda ağrı yapıyor. Neden? Çünkü oturuş pozisyonundan dolayı kesinlikle bir sisi bar lazım. Yani bu makinalara sisi barlar bedava koyulmuyor. Bu makinalarda bedavadan ünlü olmadı sisi bar. Neden oldu? Çünkü yolculuk yaparken duruş pozisyonu tüm yükü sırta veriyor. Bundan dolayı bu sırtı yaslamanız gerekiyor. Uzun yollarda biraz sırtınızı ağırtabilir. Bundan bahsedelim. Diğer can sıkıcı nokta da, daha doğrusu benim daha çok canımı sıkan, sinyallerin sağda ve solda olması. Bu biraz can sıkıyor. Neden? Çünkü döneceğiniz zaman tam böyle gaz açıyorsunuz, sinyalle uğraşıyorsunuz falan. Kapatırken de bastığınız sinyale tekrar basmanız gerekiyor. Mesela benim Dragstar'ımda sol eldeydi. Oradan sağa sola istediğim şekilde sinyal verebiliyordum. Bastığım zaman kapatıyordum. Ama bunda bir karışıklık falan oluyor. Hani gaz açarken sinyal vermek gerekiyor veya debriyajla uğraşırken sinyal vermek gerekiyor. Bu noktalarda kafanız biraz karışabilir. Özellikle yeni başladıysanız. Göstergedeki sinyal göstergesi de çok zayıf. Yani ışığı o kadar zayıf ki gündüz gözüyle baktığınızda anlamıyorsunuz. Mesela sinyal vermişim, tekrar basıyorum. Kapanmıyor bazen bastığınızda, algılamıyor herhalde tuş. Göstergede hala sinyal veriyor olarak gösteriyor ama ben göremiyorum. Çünkü L E D'i o kadar hafif yapmışlar ki ışık vuruyor ve yansımıyor. Arkadan araçlar korna basınca anlıyorum sinyalin açık kaldığını. Bu da aslında büyük bir sıkıntı. Yani trafikteyken o akış anında sizin biri döneceğini falan düşünerek yanlış bir hareket yapabilir. O yüzden sinyallere çok dikkat edelim. Fakat dediğim gibi göstergedeki bu sinyali gösteren o ufak L E D biraz yetersiz. Buna dikkat edelim lütfen. Aydınlatmadan devam etmek istiyorum. Aydınlatmalar zayıf. Gece e, hiçbir şekilde hiçbir yeri aydınlatmıyor. Açıkçası söyleyeyim, uzunları da berbat. E, belki buraya güzel bir L E D koyarak makine biraz canlandırabilirsiniz aydınlatma konusunda. Lastikler zaten berbat. Yani baydan alındığı gibi değiştirilmesi lazım. Hadi sıcak havalarda kuru zeminde neyse bir nebze ama hafif bir yağmurlu havada hemen bir göt atmaya başlıyor. Zaten cruiser'lar için en önemli şeylerden birisi lastiktir. Tabii tüm motosikletler için önemli ama cruiser için çok ayrı önemli. Çünkü bizim tüm olayımız arkada bitiyor. Şaseden kaynaklı. O yüzden kesinlikle lastiklerin değişmesi lazım. Gelelim makinamızın kronik sıkıntısına. Şimdi bu makine için öyle aman aman büyük bir kronik sorun yok. Bunu açık açık söyleyelim. Bu da çok iyi bir şey. Fakat siz kendiniz bir kronik sorun yaratabilirsiniz. Nerede biliyor musunuz? Şanzımanda. Şanzımanı çok hassas. Dişlileri çok hassas. En ufak bir yaramazlıkta, en ufak bir serserilikte oradaki parçalar zarar görüyor ve vites atarken şangır şungur ses geliyor. Bazen vites ikiden boşa geçiyor, boştan ikiye geçmiyor. bir ile iki arasında sıkıntı oluyor.
Bu tamamıyla şanzımanla ilgili bir sıkıntı. Çok hassas olduğu için çok hassas davranmak lazım. Çok nazlı bir makina şanzıman konusunda. Bu konuda kesinlikle dikkat etmenizi öneriyorum. Kuba Superlight yüz yirmi beş için söyleyeceklerim bunlar dostlarım. Ben genel olarak Kuba Superlight ailesini sevdim. yüz yirmi beş ile iki yüz yani abisi arasında çok bir fark yok. O da kesinlikle seçilebilir, tercih edilebilir bir motosiklet. Şimdilik benden bu kadar dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.